Ne oldu? Hemen değişiverdin ya. Bir hafta. Bir hafta.
Sen kimle ne konuşuyorsun artık?
Abi.
Boynumdaki zinciri koparıp attım. Eski Seyran yok artık sizin karşınızda.
Yalı Çapkını yeni bölümünde hikayenin merkezinde bu kez Halis Ağa'nın sağlık durumu ve Korhan ailesinin karşı karşıya kaldığı büyük değişimler yer alıyor. Halis Ağa artık gücünün sonuna gelirken şirketin tüm hisselerini Ferit'e devretme kararı alıyor. Ferit'in ise bu emaneti layıkıyla taşımak için gösterdiği çaba hem ailesini bir arada tutma hem de yalıyı geri alma isteğiyle birleşerek dramatik anlara zemin hazırlıyor. Seyran'ın annelik yolculuğu ise umut dolu yeni bir kapı aralıyor. Seyran'ın bebek müjdesi aile içindeki tüm dengeleri değiştirirken özellikle Halis Ağa'nın hayata daha sıkı tutunması için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Ancak huzur dolu anlar yerini kısa sürede yeni gerilimlere bırakıyor. Suna'nın Abidin ile kurduğu gelecek hayali ailesinin tepkisiyle karşılanıyor. Tüm engellere rağmen aşkına sahip çıkan Suna, Abidin ile kaçmaya karar veriyor. Fakat bu yolculuk hiç de sandıkları kadar kolay olmayacak. Peşlerine düşen polis takibi ve Ayşe'nin şikayetiyle birlikte olaylar iyice karmaşık bir hal alıyor. Abidin sadece sevdiği kadını değil bir yandan da kendi bebeğini koruma mücadelesi verirken büyük bir sınavla yüzleşecek. Öte yandan dizinin en beklenmedik anlarından biri de Büyük Hanım'ın hikayeye veda edişiyle yaşanıyor. Öte yandan dizinin en beklenmedik anlarından biri de Büyük Hanım'ın hikayeye veda edişiyle yaşanıyor. Yalı Çapkını'nın finaline doğru adım adım yaklaşırken dizinin uluslararası başarısı da dikkat çekiyor. Yapımcılar diziyi büyük bir finale noktalamaya hazırlanırken Ferit ve Seyran'ın hem aile içinde hem de iş dünyasında dengeyi yeniden kurmaya çalışacağı son bölümler izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Yeni bölüm analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.